Evet, konuyu çok uzatmadan direkt konuya dalıyorum. Discord'a giremiyoruz. Türkiye'den nasıl gireriz? Ee, virüs herhangi bir sorun yaşamadan en güvenli şekilde ve en hızlı, en uygun oyun, e, oyunlarda ping sorunu tarzı şeyler yaşamadan, hatta sadece Discord'da değil, direkt Türkiye üzerinde yasaklanan bütün sitelere nasıl girebiliriz? Çok basit. Öncelikle hemen tarayıcımızı açıyoruz. GoodbyeDPI var. Arkadaşlar hemen ben böyle bir program yüklemem, o tarz şeyler yazmayın. GoodbyeDPI Türkiye yazıyoruz. Neden bu puan programa güvenebilirsiniz? Çünkü tamamen açık kaynaklı. Açık kaynaklı olmasının sebebiyle aynı bu şekilde bu U R L'e girebiliyoruz. Açık kaynaklı olmasının sebebiyle siz kaynak kodunu tamamen okuyabilirsiniz. Ha, programdan anlarsınız, anlamazsınız, dilden anlarsınız, anlamazsınız bilmiyorum ama bunu bilen bir arkadaşınıza da okutabilirsiniz. Tamamen, e, güvenlidir. Bitcoin mining tarzı şeyler yoktur zaten. E, şey kullanmayın derim. Harici bir antivirüs programı, üçüncü parti bir antivirüs programı kullanmayın. Windows Defender zaten gayet güvenli. Çünkü bu tarz şeylerde false pozitif dediğimiz yanlış algılayabiliyor. Bunun birçok sebebi var. Bu videoda açıklamanın manası olmaz. İnternetten araştırırsanız anlayabilir, fa-, false pozitif teriminin ne anlama geldiğini anlayabilirsiniz. Sonra, evet, bu ana sayfadayız şu an. Şurada release kısmı var arkadaşlar. Releases kısmından buna tıklıyoruz. Şuradan hemen dosyayı indiriyoruz. Arşivimiz indi. Arşivimizi açıyoruz. Buradan biz, e, C'ye gelelim. Ben C'ye atıyorum. Önce buraya bir yeni bir klasör oluşturalım. GoodbyeDPI adlı. Açıyorum bunu. İçindekileri buraya atıyorum. Attıktan sonra siz şimdi şeyi anlatacağım size. Bu dosyayı çalıştırırsanız bilgisayarınızın arka planında çalışır. Bilgisayarınızı kapatın, açın, kendi kendine açılır ve çalışır. Herhangi bir hani uğraş olmadan tekrar girebilirsiniz. Ha ben bilgisayarın arkasında bir şey çalışsın istemiyorum derseniz, ben pimpirikli bir insanım diyorsanız, şunu çalıştırırsanız yönetici olarak sadece bu pencere burada açıkken Discord'a giriş yapabilirsiniz. Şu an önce hiçbir şey açmadan size göstereyim Discord'a giremediğimizi. Discord nokta com. Gördüğünüz gibi giremiyorum. Pastebin nokta com burası da yasaklı. Buraya da giremiyorum. Girebilmek için ben bunu kullanıyorum genelde, size tavsiye ederim, uğraşmayın yani öbür tarafta. Yönetici olarak çalıştırdım. Herhangi bir tuşa basıyorum burada. Bastım, kapandı, bitti, bu kadar. Kapat her şeyi. Tekrar yenile sayfayı, Pastebin'e girdi. Discord'a giriyor mu? Giriyor. Aynı gördüğünüz gibi. Discord uygulamasına giriyor mu? Gördüğünüz gibi başlatılıyor. Herhangi bir yeniden bağlanıyor tarzı bir hata almıyorsunuz ve gördüğünüz gibi giriş yaptık. Bu kadar basit. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada olacak hepsi. İyi günler diliyorum.